Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Denizlispor maçını oynayacağız. Biliyorsunuz bu akşam harika bir maç var. Şampiyonluk yarışı iyice kızıştı. Galatasaray kaybetti. Fenerbahçe kazandığı takdirde ikinci sıraya oturacak. Şu anda çok önemli bir maç. Kadıköy'de Emre Belözoğlu yönetiminde ilk maç. Önemli bir maç.
It's always well worth taking the ferry across from the European side to the Asian side of the Bosphorus, as we have done.
Fenerbahçe Denizlispor karşı karşıya Şükrü Saracoğlu'nda.
Welcome to the Kadıköy district in Istanbul, home of Fenerbahce.
İnanılmaz bir mücadele. Hakem topu aldı götürüyor şimdi.
This is Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee Dixon.
İstiklal Marşımız okunacak.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Super League.
Caner'den vazgeçmedi Emre Belözoğlu, orada söylemek lazım. Caner milli takımda da eleştirilen bir isimdi.
I certainly can't wait for this, Lee.
59 puanla Fenerbahçe.
Many thanks, Derek. I always get a buzz from being here.
Kazandığı takdirde 62 puan olacak.
Players will feel the same, I'm sure.
Ve Galatasaray'ın üstüne geçecek.
A fast start, always a good idea to impose yourself on the game straight from the off.
Ve işte İstiklal Marşımız. İstiklal Marşı okundu.
It's the starting 11 for Fenerbahce.
İki takıma da başarılar diliyoruz bu önemli maça. Tribünler tıklım tıklım.
And so the match is
Kadıköy'de Fenerbahçe başlıyor ve ben spikeriniz Batuhan Gürüt. Bu maçı anlatımınıza yardımcı olacağım. Sangare. Pas yapıyor Fenerbahçe Attila Szalai.
Sal.
Bir pas daha geldi Caner. Tekrardan Gustavo. Pelkas.
Dimitrios Pelkas.
Bir kez daha Szalai. Al dedi Ozan'a. Ozan bıraktı Pelkas. Pelkas'tan bir kez daha Ozan. Aldı Ozan.
And it's with Osayi Samuel.
Osayi Samuel. Samuel. Samuel bıraktı Serdar.
Sardar Aziz.
Serdar'dan Attila Szalai.
Sallai.
Szalai. Araya doğru bıraktı şimdi. Valencia.
Valencia.
Enner Valencia birinci çalım. Valencia bir daha çekti. Valencia yerden Pelkas aldı Pelkas. Bıraktı Pelkas. İstediği gibi çıkamadı oradan Pelkas. Şagal. Şagal'la ilgili ilginç bir not verelim. Şili milli takımındayken bomboş ağlara Dünya Kupası'nda 2014 Dünya Kupası'nda bomboş ağlara inanılmaz bir gol kaçmıştı.
And possession given away.
Sagal'ın vurduğu şutta Ozan.
Ozan Tufan. It's with Caner Erkin.
Caner. Valencia'dan bir kez daha Caner aldı. Caner bakıyor arkadaşının dağılımına. Caner yerden bir pas Ozan.
Ozan Tufan.
Ozan. Ozan şimdi şık bir pas.
Oh, great vision.
Valencia'ya doğru. Valencia.
Going well.
Valencia. Valencia bir çalım denemesi.
He read the situation defensively and did his job.
Faul var.
And foul play, says the referee.
Fenerbahçe kullanacak faulü orada Özer Özdemir faul yaptı. Görüşünde maçın hakemi. Valencia içeri doğru bir orta gelir mi? İyi de bir orta.
And deep into the penalty area.
Ozan arka taraf vurabilir, Samuel vuramadı.
That interception looked routine.
Bomboş pozisyon, offside. Şimdi verildi offside.
It's gone into a legal position, unfortunately.
Thiam, özür diliyorum. Offside'daki isim.
Diskulüt. Pas geldi.
Angelo Sagal.
Sagal, Fabiano, Kubilay. Yine Caner'in arkasına doğru derken Caner izin vermedi, Caner Erkin. Altay. Pas geldi. Serdar.
Sangare.
Sangare.
Sono.
Salahi yerden bir pas geldi Caner'e doğru. Caner. Caner çalımlarla geliyor Caner Erkin. Caner.
Behind them.
Baktı arkadaşlar Caner. Şimdi bıraktı Gustavo.
This could
Gustavo geliyor. Gustavo baktı. Gustavo vurdu, kaleci kurtardı Cenk. Hatta Cengo. Öyle diyor. Forma numarasını öyle yazmıştı. Cenk Gönen. İnanılmaz bir kurtarış. Gustavo en son Başakşehir'e karşı Kadıköy'de gol atmıştı.
Well, they're going for the short one.
Şimdi yine yaklaşmıştı. Valencia. Valencia bir orta.
Goes in.
Szalai! Attila Szalai! İsmi Leicester City ile geçiyor. Attila Szalai 1-0 oldu. Fenerbahçe Kadıköy'de 1-0 önde. Attila Szalai.
Here's the replay. They work it
Valencia çok şık bir orta. Szalai bomboş. Gelişine bir şut.
himself by being patient
Top ağlarda Attila Szalai.
and then volleying with such precision.
Geldiği günden beri Fenerbahçe'de en çok beğenilen transfer seçilmişti. Ve bugün de attığı golle o oynadığı performansa, o gösterdiği performansa bir yıldız daha ekledi. Gustavo, bu arada bir faul var.
Here.
Diskulit kullanacak. Yanında Fabiano vardı. Uzun kullandı. Ozan aldı Ozan.
The clearance.
Samuel şimdi bıraktı Pelkas. Al dedi Mami Thiam'a. Thiam. Thiam istediği gibi pas gelmedi. Ozan oradaydı. Baskı var. Muraski. Sangare. Sangare çıkartmadı. Nazım Sangare. Sangare al dedi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel. Osayi Samuel bıraktı şimdi geriye Pelkas.
Pelkas.
Pelkas'tan Szalai. Salai'den pas geldi.
Valencia.
Enner Valencia. Valencia. Arda arda çalımlar geliyor Valencia. Bir çalım daha denemesi Valencia. Valencia yerden. Pelkas bir orta. Ozan! Aynı şutun bu sefer tersi. Bu sefer Cenk başarılı. Ozan vurdu. Cenk kurtardı. Ozan çok formda. Hayalim Premier Lig dedi. Ve hayaline ulaşmasını biz de istiyoruz. Ozan Tufan'ın. Pelkas geliyor. Pas geldi Pelkas şimdi Valencia ile paslaştı. Valencia geriye doğru. Osayi Samuel. Samuel havadan arka tarafa. İstediği gibi pas gelmedi. Orada Sagal var. Baskı devam ediyor. Diskurut. Pelkas'ın baskısı var. Fabiano. Fabiano özel yanındaydı. O Kubilay ile paslaştı. Kubilay'dan Rodallega. Rodallega orta alana yaklaşıp alıyor o pası. Uzun bir pas Sagal. Ozan oradaydı. Bir offside beklentisi var. Hakem devam dedi mi? Offside. Sagal offside'da.
Şilili geriye doğru bıraktı.
Serdar Aziz.
Serdar.
Saloy.
Salahi pas geldi Valencia. Valencia şimdi bıraktı Caner'e doğru. Caner geldi. Caner bir orta. Thiam. Thiam orada. Fabiano araya girdi ve korner kullanacak Fenerbahçe. Pelkas. Samuel kullandı. Osayi Samuel bıraktı. Salahi o da bıraktı. Tekrar aldı Serdar. Salahi neler oluyor? Salahi açtı oyunu. Osayi Samuel bıraktı şimdi. Caner. Caner. Caner dışarıda. Caner buradan vurmuştu milli takımda da. Direkten patlamıştı o top.
Too much space. Why not take the shot on? Good effort.
Caner Erkin harika vurdu. Top dışarıda. Cenk Gönen. Kale vuruşu kullanıldı Denizlispor'da. Ozan girdi araya Pelkas. Pelkas'tan Gustavo. Al dedi Valencia. Tek top denemesi. Thiam. Tekrardan Valencia'nın önüne. Aşağıda Pelkas vardı. Valencia bir orta. Thiam! 2-0 oldu Thiam. Mame Thiam. Fenerbahçe. Emre Belözoğlu'yla iyi başlıyor. Dakika 35. 2-0 Thiam. Thiam forvetteyken sorunlar daha da azalıyor Fenerbahçe'de.
Well, here's the replay, Derek. I love a ball into the box.
Valencia burada orta geldi.
You know that. It's a beauty.
Thiam'ın tam da ayağına oturan bir top ve top ağlarda.
Beautiful strike to finish.
Mame Thiam taraftarın sevgilisi diyebiliriz. Mame Thiam çok seviyor taraftar onu. Musa Sow'a benzetiliyor. İlk senesinde şimdiden Fenerbahçelilerin sevdalısı oldu diyebiliriz. Diskurut pas geldi Kubilay. Uzun bir pas. Out.
Is what's coming up here.
Altay kale vuruşunu kullanacak. Salahi.
Fenerbahce have had the lion's share of possession, don't control the ball in midfield.
Caner. Geldi aldı Caner. Valencia. Valencia geliyor Pelkas yanında. Thiam da yanında. Valencia yerden bıraktı Valencia.
Really has been a dominant.
Pelkas orada. Cenk Gönen çıktı aldı. Cenk hızlı da başlattı kale vuruşunu. Rodallega kafayla. Serdar, Rodallega, Samuel girdi araya. Osayi Samuel bıraktı. Thiam tekrar bıraktı Samuel'e. Samuel baktı. Samuel vurdu Cenk. Pelkas aldı Pelkas. Çıkartabilir Pelkas. Top kaybı Fabiano başarılı. Sagal. Caner oradaydı. Kubilay. Kubilay. Rodallega ile paslaştı. Şimdi bir pas daha geldi. Muraski orada. Muraski. Ozan'ın baskısı var. Ozan. Ozan oradaydı. Alamadı. Dönen top orta geldi. Offside. Kubilay bomboştu ancak bir offside. Mesanovic. Geçen sene Kayserispor'da oynuyordu. Bosna Hersekli.
Mesanovic.
And the electronic board delivers the news.
Gustavo, Caner tek top.
2 minutes of stoppage time.
Valencia yerden şimdi Thiam'la paslaştı. Thiam bıraktı Valencia'nın koşu yoluna.
And options in the centre.
Valencia. Valencia bir çalım denemesi Valencia.
Hang on to the ball.
Diskerud. Salahi ve ilk yarı bitiyor.
The managers will now deliver their half-time team talks.
Sayın seyirciler.
We're at the end of 45 minutes in this game.
2-0. Salahi ve Thiam'ın attığı goller.
It hasn't quite had the impact and effect that we were expecting, Lee.
Rodallega verimsiz gün olarak Denizlispor'da ekranlara geliyor.
Well, he needs something to change.
47 dakika oynadı.
His impact on the game has been negligible.
İsabetli şutu yok.
His team down, need him to spark quickly.
Golü yok. Bakalım ikinci yarıda bu tarz skorlar değişecek mi? Ve devreye 2-0 17. dakikada Salah'ın attığı gol ve 36. dakikada Thiam'ın attığı gol ekranlara geliyor. İşte istatistikler, 2 gol var. 6 şut var Fenerbahçe'nin, 5'i isabetli. %70'e %30 topa sahip olma bir hayli fazla. Kornerlerde fazla. Offside'de Denizlispor üstün. Pas isabetinde Fenerbahçe ve şut isabetinde yine Fenerbahçe üstün taraf olarak görünüyor. Dilerseniz çok hızlı bir şekilde ikinci yarıya geçiyoruz sayın seyirciler ve ikinci yarıya Rodallega başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Murawski, Diskerud, Murawski baskı var bir an için Thiam'dan. Diskerud hemen pas geldi orada. Mustafa Yumlu yıllarca Akhisar, Trabzonspor gibi önemli takımlarda oynadı.
Mustafa Yumlu.
Mustafa uzun bir pas.
It's gone out, and it is going to be a goal kick.
Out. Altay kale vuruşunu kullanacak. Serdar.
Saloy.
Salahi pas verecekti Valencia'ya bir an için risk almadı.
Serdar Aziz.
Hemen yanındaki partneri Serdar'la oynadı. Serdar'dan bir kez daha Salahi.
Luis Gustavo.
Al dedi Gustavo'ya. Gustavo şimdi bıraktı araya Valencia.
Enner Valencia.
Valencia çekti birinci çalım. Valencia yerden Caner geldi.
Passing, confidence on the ball.
Caner bıraktı. Pelkas o da bıraktı.
Mehmet
Thiam. Pelkas tekrardan geldi aldı. Pelkas bakıyor. Pelkas istediği gibi kontrol edemedi. Valencia aldı. Valencia!
effort, wayward to say the least.
Çok uzaktan çok sert ancak dışarıda.
Well, it's all about his body shape. Look what he's doing.
Enner Valencia kale vuruşunu Cenk Gönen kullanacak. O da Beşiktaş altyapılı. Beşiktaş'ın o efsane Dinamo Kiev karambolünde kaledeki isim Cenk Gönen'di. Sonrasında Galatasaray'a geldi.
The ball lost here.
Galatasaray'dan Malaga'ya ve şimdi de yolu tekrardan Süper Lig'e döndü. Denizlispor'un kalesini koruyor.
Caner Erkin.
Denizlispor'la çıktı. 5 maçın 4'ünü kazandı Denizlispor.
Ozan Tufan.
Birini kaybetti yalnızca ve bugün de Fenerbahçe'ye karşı mağlup durumda Denizlispor.
On the ball, Luis Gustavo. Dimitrios Pelkas.
Pelkas. Pelkas bıraktı. Thiam. Yerden bıraktı şimdi Thiam. Samuel.
Beautifully.
Samuel aldı. Samuel bir orta. Arka taraf Ozan. Ozan yine kaçtı.
Hit it on the volley like that, and it's all about timing.
Ozan. Ozan da kaçırdı.
Wait for the ball to come down, and he's very, very unlucky.
Ozan çok sert vuruyor. Top az farklı dışarıda. Ozan Tufan.
Savunmayla Cenk Gönen'in anlaşmazlığı vardı ve bu arada Mesanovic oyundan çıkıyor. Oyuna giren isim Dosevi. Hannover 96'dan geldi Bundesliga 2. Liginde. Geçen sene, bu sene Premier Lig'e özür diliyorum, Bundesliga 1'e çıkmışlardı. Thiam baskı var. Faul beklentisi devam ediyor. Kubilay, Ben Muhammed. Pas geldi Fabiano. Bir uzun pas daha. Ozan orada. Baskı devam ediyor. Serdar. Göz kontroller.
Rodallega.
Seri paslaşmalar derken Salahi hem gol atıyor hem de savunmada kusursuz isim. Salahi Caner'le anlaşamadı bu sefer.
Over the touchline for a throw-in.
Özer. Baskı var. Valencia. Orada bir kıran kırana mücadele var. Valencia, Özer ikilisi arasında.
30 minutes left for play in this match.
Diskurit. Özer bir pas daha geldi. Salahi. Rodallega yine indirdi. Diskurit, Kubilay.
Radosław Murawski.
Muraski, Serdar orada.
And
Salahi geldi aldı Salahi. Caner şimdi gördü Valencia'nın kaçtığını. Valencia alabilir mi? Valencia iyi kontrol değil ancak top çıktıktan sonra dokundu diyor ve taç Fenerbahçe'nin.
across the touchline, so a throw-in here.
Caner al dedi Gustavo'ya.
Luis Gustavo. Sitting deep like this might be a dangerous game.
Gustavo bakıyor arkadaşlarının dağılmaya Gustavo. Aldı Gustavo, Valencia ile paslaştı Valencia. Valencia şimdi havadan verir mi, veremedi. Pelkas. Geldi geriye doğru Ozan.
Ozan Tufan.
Al dedi Ozan Sangare.
Sangare.
Pas geldi Thiam. Thiam bakıyor arkadaşlarının dağılımına. Thiam bıraktı Gustavo.
Luis Gustavo.
Gustavo'dan pas geldi Caner. Caner bakıyor.
It's
Caner topu da çekti. Caner vurdu. Savunmadan seken top. Ben Muhammed, Kubilay.
This might be ideal for the counter.
Rodallega, Diskurit. Şimdi sol sağ tarafta Sagal var. Salahi orada. Salahi. Bir müdahale daha ve Fenerbahçe'de değişiklik gerçekleşecek.
Over the touchline for what will be a throw-in.
Samata oyuna dahil oluyor. Thiam çıkıyor. Recep Niyaz giriyor. Muraski çıkıyor. Recep Niyaz da Fenerbahçe altyapılı. 4 defa toplamda 4 sezon oynadı Denizlispor'da ancak farklı farklı dönemlerde üst üste 3. senesi ve daha önce Rize'ye kiralık gitmeden önce oynamıştı. 2015 senesinde Recep Niyaz, şimdi ise 3 senedir üst üste hem PTT 1. Lig'den çıkarken hem de Süper Lig'deki 2 senede de birlikteydi. Recep Niyaz'la birlikteydi Denizlispor Kulübü. Diskurut, Kubilay geldi.
It's opening up for them.
Kubilay yanında Recep de vardı. Bir pas geldi. Caner Altay ben buradayım diyor ve bu arada bir offside.
Threatening.
Hakem hemen tespit etti. Salahi.
Erki.
Caner al dedi Gustavo'ya. Gustavo. Verdi pasını Gustavo Ozan. Tek top Pelkas.
So 20 minutes to go.
En geriye Serdar. O da katıldı ata. Serdar'a sizin pası.
Bright Osayi Samuel.
Osayi Samuel, Bright Osayi Samuel.
Moving into the advanced position.
Samuel istediği gibi çıkamadı. Bu arada sakatlanıyor Samuel. Hakem kalk dedi. Sangare bugün çok fazla görmedik derken Sangare girdi araya. Pelkas şimdi bıraktı.
Terrific.
Samatta geliyor. Samatta aldı baktı. Samatta Cenk kurtardı.
Had his work delivered.
Samatta vurdu. Cenk Gönen harika kurtarıyor.
Save, a brilliant effort.
Samatta vurdu. Cenk. Çok şık bir kurtarıcı daha imza atıyor. Denizlispor file bekçisi. Caner Valencia'ya gel dedi.
And how about the short corner?
Valencia bıraktı. Samuel o da bıraktı.
Osayi Samuel.
Ozan oradaydı. Ozan topu da çekti. Ozan dışarıda. Ozan Tufan. Herkes nefesini tuttu adeta. Ozan topu çekti vurdu. Top az farklı dışarıda.
Well, how many goals are we going to get? The chances are just coming thick and fast.
6. kaleyi bulan şutu Fenerbahçe'nin bugünkü.
Defensively, they're all over the place.
Emre Belözoğlu yönetimiyle birlikte performansı artan bir Fenerbahçe izliyoruz şu ana kadar.
Can they make them pay a little bit more? It looks like they can.
2-0 üstünlük söz konusu. Pelkas. Pelkas bıraktı.
Samatta.
Samatta bir kez daha Pelkas'la paslaşabilir mi?
Excellent defending.
Paslaşamadı. Baskı var. Dosevi.
Counter-attacking very much an option.
Salahi bu arada faul verildi.
Foul play, says the referee.
Caner'e yapılan, özür diliyorum. Caner'in yaptığı müdahale faul. Ahmet Yasin. Kaptan Caner. Hakem uyardı Caner'i. Özer uzun bir vuruş. Rodallega oradaydı. Serdar. Pelkas. Bir kafa daha Recep. Ahmet Yasin.
Rodallega.
Rodallega indirdi. Ahmet Yasin. O da İsveç'ten geldi. Salahi yine mükemmel Salahi.
Petered out.
Pelkas. Pelkas bıraktı.
Good looking ball in behind.
Samatta'nın koşu yoluna. Samatta gidiyor. Özer de orada. Samatta baktı. Samatta. Samatta Cenk kurtardı.
Goalkeeping to get across.
Yine kurtardı Cenk. Novak giriyor oyuna. Caner çıkıyor. Fenerbahçe'de ikinci değişiklik. Pelkas. Açtı ortayı.
Corner it comes.
Bir kafa.
The clearance half-hearted.
Valencia indirebilir mi? İndiremedi. Bu arada penaltı. Penaltı. Ben Muhammed penaltı yaptı.
I think the ground's been about.
Fenerbahçe penaltı kullanacak. Aksine faulü Fenerbahçe'nin yaptığı görüşünde Denizlisporlu oyuncular.
They must proceed with great care. Could easily have been cautioned.
Burada pozisyonu izliyoruz. Ben Muhammed'le Valencia kafa kafaya çıkarken elle oynadığı görüşünde topun başında Salah'ı kullanacak penaltıyı. Salahi. Salahi kullanır mı? Salahi! Cenk bunu da kurtardı. Salahi. Tisserand da oyuna dahil oluyor. Serdar çıkıyor. Fenerbahçe'de son değişiklik.
Gel dedi.
And taken short.
Valencia'ya. Valencia baktı. Kaleye de baktı Valencia. Bir orta geldi. Bir kafa. İstediği gibi vuramadı o kafayı.
Tending to his defensive chores.
Gustavo. Salah'ı geldi aldı. Al dedi Ozan Tufan'a. Ozan aradan.
Luis Gustavo.
Gustavo. O da bıraktı şimdi Samuel. Şimdi bırakır mı Samuel? Bırakamadı Samuel.
Couldn't keep it.
Baskı var Sagal. Diskurut. Özer.
And the keeper can gather.
Bu arada Altay orada. Altay geldi aldı Altay. Pasını da verdi. Novak.
Enner Valencia.
Valencia bıraktı. Pelkas orada.
Dimitrios Pelkas.
Pelkas bırakır mı? Bırakamadı şimdi. Pelkas'ın önünde kaldı. Pelkas geliyor.
Promising sequence.
Pelkas baktı kaleye. Pelkas. Pelkas! 3-0 oldu. Dimitrios Pelkas. Yıllarca böyle bir 10 numara hayali vardı Alex de Souza'dan sonra Fenerbahçe'nin. Ve o isim Pelkas olma yolunda gidiyor. Pelkas inanılmaz bir sezon geçiriyor.
Well, this is where we got to love Derek. Lovely movement and gas.
Ve attığı bu gol yine farkı 3'e çıkardı bu sefer Fenerbahçe.
Easily evade the defender. And the crossing promises a huge one, but it's the strength that impresses me.
Pelkas.
It's a great goal in the end.
Cenk'in yapabileceği hiçbir şey yok. Dimitrios Pelkas ekranlara geliyor.
This is looking rather comfortable for them.
3-0 oldu. Ahmet Yasin.
3-0.
Dakika 90. Fabiano baskı ver. Diskurut. Rodallega. Baskı devam ediyor. Pelkas oradaydı. Samata alabilir mi? Samata baskı devam ediyor.
3 minutes of stoppage time, that's what the officials have said.
Uzun bir pas. Valencia bir kafa denemesi. Valencia bıraktı şimdi.
Possession back.
Samata. Baskı devam ediyor Fenerbahçe'de. Son dakika olmasına rağmen Recep Niyaz. Recep oradaydı. Ozan giremedi araya.
Possession from which they could potentially do a bit of damage here.
Recep bas pas. Gustavo Salah'ı uzaklaştırdı. Pelkas şimdi bıraktı Pelkas Samata'nın önüne. Samata offside.
Just as it looked promising.
Dördüncü gol için geldi Fenerbahçe. Offside'e tıkandı. Ata. Bir uzun top Rodallega, arka tarafa Ahmet Yasin orada. Altay uzaklaştırdı ve offside tespit edildi.
Keeping not getting the
Salah'ı,
referee has raised his flag, offside.
Tisserand, Gustavo derken maç bitiyor. 3-0 Fenerbahçe Denizli'ye karşı kazanıyor.
They're going to be happy with this result, Lee.
İnanılmaz bir maç oldu. Maçın oyuncusu bana göre Salah'ı, penaltı kaçırsa da Salah'ı bir gol, inanılmaz müdahaleler. Attila Szalai'ydi bana göre maçın adamı. Gerçek hayatta da zevkli, eğlenceli bir maç olsun arkadaşlar. Şöyle bir istatistiklere baktığımız zaman Denizlispor'un şutu yok bugün. O da etkeden isimdi. Ve Attila Szalai gördüğünüz gibi maçın oyuncusu seçildi. 9.7 ile hemen arkasında Pelkas ekranlara geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.